Mı diyecektim, al. Kanka setlerini al.
Pantolon yok.
Hadi Furkan ya. Başladı mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber. Bugün Emre, yeni konumuz Emre, yani dün de farklı birisiyle çekmiştik. Şimdi de Emre ile çekiyoruz. Benim Face'ten arkadaşımdır. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Tamam. Şimdi arkadaşlar EGG Wars oynuyoruz. Daha çok EGG Wars için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Geçenki PvP'ye tam 6 like gelmiş. Buna da çok teşekkür ederim. Benim kanka 40 tane altınım var. 40 tane demirim var.
Abi bana şey ver, demir ver, yol yapacağım ortaya. Herkes yol yaptı ya.
Tamam, sıkıntı yok kanka.
Kardeşim.
Kanka. Kanka. Sıkıntı yok kanka. Kaç seviye?
Bak yine 10 sen diğer yerden al sen. Ortaya yol yapacağım.
Al, 3 seviye yaptım. Nasıl öbürküne git.
Kızma.
Tamam, bunu da 3 seviye yaptım. İkisi de 3 seviye.
Tamam ben ortaya doğru yol yapıyorum.
Tamam, ortaya yol yapsam.
Sana da selam kardeşim.
Aa, ben kılıç aldım. Lan 18 olmuş.
Ben de kılıç aldım ya.
Demir balta 18 olmuş lan. Oğlum güncelleme gelmiş, neden demiyorsun lan?
Tamam.
Eskiden bu şeydi.
Tabii oğlum Candy Craft 1.8'de oynanıyordu. Şimdi güncelleme geldi. Ben Game Türk sordun zannettim ya.
Hı, iyi.
Arkama baksana ya. Biri var mı?
Dur. Şş, balta yap. Kanka ben buraya kılıç atıyorum. Demir kılıç.
Bende var zaten, gerek yok. Abi herkes diamond aldı ortadan ya.
Olsun. Biz zaten proyuz oğlum, biz sonradan gidiyoruz.
Pro derken
Yani oğlum biz proyuz işte, Allah Allah.
tabii oğlum ben pro'yum da ama seni bilemiyorum.
Hı, öyle mi yapıyorsun ya? Bende blok yok ha.
Ben facecam'liyim abi.
Bende blok yok kanka, haberin olsun.
Blok yok mu sende blok?
Blok yok. Hı, egg opsit yani bizim. Tamam. Abi ben bunu...
Kırma lan.
Kanka ben bunu hızlandırabilirim abi bu video. Çünkü çok sürdü.
Ya Allah.
Ha.
Bismillah. Allahu Ekber. Dal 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 dal.
Kanka bir tane diye atsana, bir tane.
Ne atayım?
Ha, ne?
Al blok attım.
Dur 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 dur.
Atayım mı blok?
Tamam tamam.
Zaten ben...
Base'ye dönüyorum, base'ye dönüyorum. Nerede bizim base? Adam geldi, adamı kes, adamı kes.
Gel gel.
Adamı kes. Aha, adamda lag var.
Oha laga gel.
Anan. Lan. Oğlum adam golden apple'cı. Oğlum ben kaçıyorum lan. Deri setliyim ben. Lan blok yok.
Sen base'e git. Sen base'e git.
Oğlum base'e nasıl gideceğim? Bende blok yok. 10 diamondum var. Diamondu. Çok lag var abi. Vurdum.
Oğlum sen git git. Allah kahretsin ya.
Abi ben ortada kaldım.
Öldüm.
Yardım et. Kanka yardım. Hop. Öldüm. Şaka yaptım. Kaçıyorum. Kaç. Kaçma operasyonu. Completed. Ha, adam geliyor vallahi, gittik abi. Öldüm. Abi blok ver ya. Allah Allah. Noob kaldım ya. Aha.
Al.
Derere, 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 derere.
Nerede? Neredesin kanka?
Arkadaşlar ben anlamıyorum abi. Flying'den attı ya. Fly'den attı ya. Böyle bir şey var mıdır ya? Neyse arkadaşlar, ikinci maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ikinci parttan. Şimdi 15 saniyede oynamaya çalıştım. Yani 15 saniye geldim. Hadi yeniyor muyuz? Beni lag'dan dolayı attı. Ay fly'dan dolayı. Lanet olsun Candy Crush.
Vay. Neyse tamam yeniden başladık. Boş ver. Bu sefer farklı yer.
Aa, kanka ben bu videoyu hızlandıracağım ya.
Nasıl?
Çünkü çok sürüyor. Kendi craft'ta. Baksana demirler 2 saatte anca geliyor.
Bak. Peki ben de tamam mı?
Hem lag var serverda. Kanka bir ara biz tekrar craft'ta oynayalım ya.
Al kanka sen bunu tamam oynarız da. Sen bunları al ortaya yol yap direkt.
Tamam da şunları 2 seviye yaptım.
Of ya.
2 seviye yaptım kanka. Demir kasıyorum ben. Arkadaşlar ben buraları hızlandırırım ya. Sıkıntı yok onda da.
Sen hızlandırmayı biliyor musun kanka, videoyu hızlandırmayı?
Sakin olalım, ben öyle şeyler bilmiyorum.
Ben biliyorum hızlandırmayı, onun için hızlandıracağım. Yani program gerekti ama.
Kanka hadi sen ortaya yol yap. Yol yap.
Hadi ben ortaya yol yapıyorum.
Ortaya yol yap sen.
Kanka bana ortaya yemek getirsene be.
İşte getiririm yani. Dur Egi kaplayayım ben bir.
Tamam, ben gelene kadar kaplarsın sen. Arkadaşlar ben bunları hızlandırırım yani. Çünkü çok yavaş. Tuşlar kırılacak. Onun için korkuyorum. Çünkü basılı tutuyorum ya shift'e falan.
Mavi tek kişi ya, yazık.
Biz sarıyız, ilk kişi iyi. Ya bir daha slayda.
Ya abi az önceki elde vardı.
Aa, internetim 3 çekiyor. 4 çekmesi lazım.
Oğlum en düşük senin lan. Benim full çekiyor.
Kanka blok lazım.
Al.
<coughs> Bu arada arkadaşlar daha çok EGG Wars için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Al al.
Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Şimdi bu arkadaşımızın adı Emre Dokur, değil mi? Aynı yerde yaşıyoruz. Kanka ya ortaya çok uzak yapmışlar.
Oğlum o çok uzak ya.
Hadi bakalım. İnşallah ses kayması falan olmuyordur ya. Ben ortaya vardım.
Ben
Evet, ben ortaya vardım. Hatta ilk ortaya varan kişi benim. Tamam. 8 diye kaptım.
kap diamondları getir.
8 diye kaptım, geliyorum.
Ben iki kapladım.
Ama yemek lazım.
Ben iyi kapladım.
Yemek lazım, yemek. Yemek.
Ben sana mah getireceğim.
Yemek. Arkadaşlar bu PvP taktikleri videosunda işe yarar. Hoppa. Ya, oğlum beni görebiliyor mu? Ben ortadan gelen bir kişiyim.
Kanka biliyorsun Diamond nerede olduğunu biliyor musun?
Biliyorum oğlum, ben kendi craft'ın eski oyuncularından biri.
Tamam, amin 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 amin.
Hop tamam. Açıyorum. Açtım.
Makas getireyim mi?
Ne? Aa, birisi geldi.
Makas getireyim mi istersen?
Ek kaplı vermişim.
La oğlum ek kaplamadın mı? Kaçıyorum ben.
Kapladım.
Kaç kaç.
Sen kime şekil yapıyorum ben? Hı, öldüm.
Arkadaşlar 3. partta görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Mavi karpuz ne oğlum?
Altını kazarım ya, yürü git.
Ay, abi bugün çok değişik şeyler oluyor ya.
Elametler.
Aynen mavi karpuz ne oğlum? Mavi karpuz mu olur? Aa adam 19 tane demir attı.
Ek kimde lan? Tamam.
Oğlum ne iş lan? Sen de Creeper'sın. Ne iş? Oğlum bugün elamet var ya. Ben demir 2 seviye yaptım.
Ne ara lan?
Kanka adam 19 tane demir attı.
Oha. Aa bende 15 tane var.
youtube.com. No. Oha prime bak anasını. Kanka ben de prim yapacağım lan. Hı. Furkan Akkaya.
Furkan Akkaya var.
Kanka ben ortaya gidiyorum. Ortaya gidiyorum ben.
Tamam kanka, Furkan Akkaya var ama.
Aynen. <laughs> Ben de onu diyecektim. Abi orta çok uzak ya.
Ben hemen
Kanka ben adamlara mı gideyim ortaya mı?
ortaya tabii ki de oğlum. İlkten gelişelim.
Tamam. Ha ben buraları hızlandıracağım zaten. Bir 3-4 kat hızlandırırım. Çünkü abi çok uzun sürüyor ya kendi craft Egg Wars.
Buraları kes sen, kes. Kes.
Şey kanka, CubeCraft'ın premiumsuz Egg Wars'ı Block MC diye bir server var. Orası çok güzel server. CubeCraft'ın aynısı.
Bilmiyorum. Neyse yaparız ya bir şekilde.
Yani Block MC çok güzel abi. CubeCraft'ın aynısı Egg Wars'ı. Aynısı abi, CubeCraft'ın Egg Wars'ın aynısı. Block MC'de.
Ama ben geliyorum.
Oğlum bende blok kalmadı ya.
Oğlum,
Sen iki seviye yaptın mı bunu? Yapmış. Oğlum hadi ek kaplanan Creeper sen neysin oğlum? Benim 26 tane demir var. Ben bunlarla da blok yapıyorum.
Kanka sen Movie Maker'ı biliyor musun? Hı? İnternet düştü arkadaşlar. <laughs> İnternete gitti. Cenabetlik var abi bugün ya. Al işte. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok EGG Wars istiyorsanız yani daha çok EGG Wars istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.